Anne, Anıl beni followluyor.
Ben de onu followluyorum.
Annemin kulüplerde düşündüğü ama aslında olan.
Anne cocuyormuş artık.
Yeter lan, cocudu mu cocuyacak mı cocumuş mu cocudan mı?
S.A. Piglet. Soyunacağım. İzlesene bitch.
Tamam.
Annem konuşurken anladıklarım. Zeynep. Bitti mi? Plajda harika bir gün, plajda harika bir gün, plajda. O kadar yazdım ki korkutacak kimsem yok. O yüzden kedimi kullanacağım. Aslında Vine'da daha özgür olmak istiyorum. Ama annem her şeye karışıyor. Babam da. Bunu koyma, şunu koyma, bunu koyma, bunu koyma. Ben sana koyacağım Vine'a. Bu bir Vine şarkısı.
Yetti lan!
Oha Ayşe. Gece bununla uyumak zorundayım. Gece uyku yok.
<laughs> Beni kimse sevmiyor.
Geğirdiğim Vine tamamen bir şeydi. Geğirmeydi ama iğrenmeyin. Kötü yorum da yapmayın. O darbeden sonra annemi korkutmaya karar verdim. Ay! Merhabalar Vine sakinleri. Uzun süredir Vine koyamadığım için beni özlediğinizi düşündüm. Özlediniz mi? <laughs> What does the fuck say? Bütün sivilcelerin geçmiş. Tam bir baby face olmuşsun.
Ah, onca tedavi boşuna mı sanıyorsun?
Yaklaşık 10 saattir bunu izliyorum. Dudaklarını bana bırak. <laughs> X oradan geliyor, evet hocam. Hocam uyumuyorum. 2 artı 4. Fazla açıklı. Çok şişmanım. Yarın diyet. Hayvan herif. Kutu bitti. Kız problemleri. Ah, kaşımın yarısını kopardım. Boyarsam anlarlar mı? Anlaşılmıyor ya. Ayşe, ben deniz kızıyım.
Öyle mi? Göster bakalım o kuyruğunu hadi.
Baba, ben Vine'de meşhur olmak istiyorum.
İyi, hadi eyvallah.
Isırsana. Isırsana. Hadi.
Sınavda tüm konulardan sorumlusunuz çocuklar. Hepsini ezberledim hocam. Sınav günü. Sadece son konu çıktı. Herkese günaydın. Bir de iyi hafta sonları. Benden böyle bir Vine beklemiyordunuz. Ben de kendimden beklemezdim. Bu yüzden. Ve yine bir cuma günündeyiz. Evde olacağım, dizi izleyeceğim ve süt içeceğim. Arkadaşlarım Nevizade'deyken. Ali Mert'i gördün mü?
Evet, çok çirkin.
Sevgilisini gördün mü?
Çok iğrenç.
İğrençler. Hani bayağı çirkinler ve çok yakışıyor.
Çok iğrenç.
Ne bakıyorsun lan? Ne kadar güzel bir kedi olduğunu söylemek istemiştim. Ben de senden nefret ediyorum yarrak. Hey! L M T T L M L M T T L M. Yeah. Bonuslardan dördüncü.
Çocuyor, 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 her yolu denedim bitmiyor.
Murat abi günün nasıldı? Murat abi cocumuyor mu? Murat abi konuşsana. Ben mi araban mı?
Tabii ki sen.
Ben mi Adriana Lima mı?
Sen aşkım.
Ben mi GTA 5 mi?
Yavrum tamam. Hepsi senin mi?
Ay!
Bana mı dedin kız? Hayır, hortla oğluna dedim.
Hadi ya.
Al yavrum, güle güle kullan.
Teşekkür ederim böyle baktığın için.
Benim için büyük bir şey. Evden çıkıyorum. Artık periş bebeklerle konuşmayacağım. Kolezyum bitch. Görüşürüz sevgilim.
Torbacı, torbacı, torbacı. En güzel torba.
Ha siktir, yanlış replik. Aa Egan. Egan ne yapıyorsun? Ha tamam, yok bir şey. Hey. Hayat kadar yalanmış ayrılık. Doğallık kadar güzel bir şey yok. Hani beni örnek alalım. Bana doğal olmayan bir yer gösterin. Hadi bir ısırık. Daha fazla yemeyeceksin Zeynep.
Dudaklarını öpmemek bir yabancı gibi.
Daha kötüleri de var.
Bu tipe güneş doğmaz.
Manda kesmem lan ben bunu.
Hayattan soğudum resmen amına koy.
Şat öyle. Benden iyisi yok.
Onu seviyorum.
Herkes gözlerine hangi renk diyor. Mavi var, yeşil var, sarı var, koyu yeşil var, koyu mavi var. Normalde yeşil ama mavi de oluyor. Bilmiyorum. Dünyanın en güzel şeyi Ülker çikolatalı gofret.
Bir de diyetteydim.
Uyumuyorum. Allah aşkına bir üzerime su atsın. Eyvallah. Evde doğal kafa yapma yolları buldum.
10 saattir buna bakıyorum.
Murat abiyle trafikteyiz ve hepiniz ne yapacağımı biliyorsunuz.
La la la. Lay lay la. La.
Kardeşimi ne kadar çok seviyorsun?
Ne yapacaksın?
Merak etmiştim.
Bullshit. Sana Ceren'in selamı var. Hangi Ceren? Tenceren. <laughs> Ceren? Ceren! Ne yapıyorlar sana? <laughs> Kardeşim Drop That Tantana söylüyor. Ah Şirin Baba, Şirin köyümüzde ne yapıyorlar böyle?
Başlayacağım şimdi Şirin babana da Mirin babana da.
İnsanlı anneyle sahilde geziyoruz. Ve merhaba demek istedim. Ne yaptım merak ediyorsunuz. Sırf siz gülün diye kafamı uf yaptım. Gülmeyeni var ya, bulacağım ha bulacağım. Hepinizi bulacağım. <laughs> Vine Türkiye beni heyecanlandırmıştı. Ta ki pis yorumları görene kadar.
6 saniye önce mutluydum.
Seni keseceğim.
Bir siksin la. Bu şarkı her şeyi daha seksi yapmıyor mu? Şarkısız, şarkılı. Uğur abiye bir şarkı besledim. Uğur abi! Aşkım uyuyorum. Aşkım uyanmayacağım. Uyanmayacağım. Lan orospu uyanmayacağım diyorum.
Zeynep uyuyor. Hem de çok seksi.
Şimdi de ahbap mı oldun? Her vine'ımın altına deli olduğumu söylüyorsunuz. Bence haklısınız. Doğduğumda popoma vururlarken beni yere düşürmüşler. Geçen gün Taksim'de bizi kesiyorlardı arkadaşımla. Ben de bakmasınlar diye böyle yaptım.
Hayır ol, bizi kesiyorlar. Bence bu ıstakoz beni ısırmayacak.
Ah dostum, neden ısırmayacakmışım?
Parmağımı popoma soktum.
Eyvallah, aşk tesadüfleri sever. Her seferinde ağlatmayı başarıyorsun. Tüh, cezanı versin yönetmen.
Onun adı Zeynep Alkan. Çocuğumayı ve domatesi çok sever. <laughs> Hepsi bu kadar.
Bazen babanın tombiş olması işine yarıyor. Çünkü bütün kıyafetlerini elbise olarak giyebiliyorsun. Oh yeah. Uyandı. Özür dilerim. Herkes uyuyor. Merhaba. Tamam. Merhaba.
İlk Vine benimle birlikte
Bu heyecanı paylaşın. İnsanlar bana bakıyor. Vine çekerken böyle gözüktüğümü düşünüyorum. Merhaba. Ama aslında böyle gözüküyorum. Ben canım kardeşimle çok iyi anlaşırım. Değil mi Ayşe'cim? Aferin. <laughs>
Zeynep, dişinde bir şey var mı kızım? Bir baksana.
Yok hayır baba, bir şey yok.
Sağ ol kızım.
Bizim gördüğümüz.
Ay kuzum, yerim seni yerim.
Onların gördüğü. Koskoca ormanda rastladığımız şey. Ne zaman yola çıksak? Ne zaman yola çıksak? Antalya'dayım. Ama odayı tercih ediyorum. Ruslar, Almanlar, Hollandalılar. Tam yeter bana. Oh! Şu anki jenerasyonumuzdaki erkekler. Kızlar. İçine gittik, yemek yedik, çok şirindik görsen. Erkekler. Yine geldi, siktim. Sana Hasan'ın selamı var. Hangi Hasan? Flör Hasan. Geçen gün onlaydım. Hasan'ım benim ya. Baba, Vine'de kaç follower'ın var?
Vine.
Bu.
Vine.
Şu an yaptığımız şey.
Vine.
Bu. Vine için güzel bir sabah değil mi baba?
Babam o kadar yönetmen ama bir Vine fikri bile bulamıyor.
Şekerim şekmem. <laughs>
Sevgili Vine fenomenleri, bir tane videonuzu remake yaptığımızda rewind beklemiyoruz. Beğenseniz yeter. Uğraşıyoruz çünkü. Günaydın sevgilim. Arkanda! Demek bunca yıl beni bu sürtekle aldattın. Gitme açıklayabilirim. Oh bitti. Tuvalet kağıdı. Arkadaşlarım sevgilileriyle buluşmaya ve içmeye gidiyorlar. Vallahi benim sağ el forever. Telefon müdürümde penisim mi oluyor? Evdeyken ben. Tatlı bir erkek geçerken ben. Anlamam benim. Başım pasana. Hatice gel. Allah! Benim için çok büyük bir şey oldu. Artık benim de videolarımın altına takip edeni 3 fake hesapla takip ederim yazısı geliyor. Çok teşekkür ederim. Ayşe biliyorsun değil mi? Boklu bir ineğin memesinden geldi. Aslında erkekler beyaz çiş yapar. Vampir ısırdı ineği. Ayşe bıraksana sütü.
Yağlı şişeler her gün mutfakta, tiksindim makyajdan.
Ama hala yapıyorum. Sizi arkadaşlarımla tanıştıracağım. Bu Jennifer, bu Dylan, Bobby ve Bob ikizler. Bu da Casablanca Cumhuriyeti. Regl olacağım sanırım. Sevgilim beni böyle mi beğenir? Böyle mi beğenir? Böyle mi beğenir? Yoksa böyle mi beğenir?
Senin sevgilin yok ki Zeynep.
Aylardan Ekim, ben yine tekim. <laughs> Sen bana yetersin kanka. Hocam beni seçin ne olur. Hayır, parmak kaldırmak zaten söz hakkı istiyorum demektir. Konuştun. Evet, bu soruyu bana kim anlatabilir? Hocam öğretmen sizsiniz, siz anlatsanız. Ben en çok gözlerini beğeniyorum. Sen? Ben de senin deli gibi sallanan. Öyle. Terbiyesiz. Saçlarını. İyi geceler baba. Ay dişimi fırçalasam mı? Yok be, sabah fırçalarım. Sabah. Yine kontörüm bitti ya. Her hafta her hafta yeter. Kontörünüz mü bitti? Sen kimsin? Bir dakika bedava. Ne? Operacı hapşırışı. <gasps> Hep beraber. Halamla tanışma vaktiniz. Feryal Alkan. Allah Allah! Merhaba, ben Zeynep, memnun oldum. Merhaba Zeynep. Neyse bir tuvalete gideyim, acaba nasıl görünüyorum? Bu nedir? Niye kimse söylemiyor? Ben de biraz alabilir miyim?
Al hadi.
Okulun ilk gününde hocalar. Merhaba canım, çok güzel bir yıl geçireceğiz seninle. Ve bir hafta sonra. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Ah gidersin. Murat abi canın acıdı mı?
Neden?
Cennetten düşerken.
Ben cennetten geldim düşmedim ki. Anam doğurdu.
Ciddi ki.
Boş ver ya. Boş.
Koyma ellerini. Siktir gitme.
Yapma be.
I like big butts and I cannot lie. Bugün Vine'da 2015 follower'ım olduğunu gördüm. 2015 Murat abi, 2015! Murat abiyle akıyorum.
Merhaba Sayın Vine sakinleri. Aklıma Vine fikri gelmedi. O yüzden bunu yapacağım.
Murat abi sen nesin biliyor musun? Lanet olası koca bir domuz pipisi.
Ne?
Memeli mesten yapabiliyorsa biz de yaparız. Evet. Evet. Level 2. Evet.
Look me in the eye, you know that well what I've been trying to tell you that I won't back down. I guess you got me confused with somebody who loses, 'cause I won't back down.